Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Umarım çok iyisiniz. Çok iyisinizdir arkadaşlar. Dilim sürçtü, kusura bakmayın. Oğlak Burcu'nun tarot açılımını yapacağız. Bakalım Oğlak Burcu neler söyleyecek? Nasıl mesajlar verecek? Evet. Oğlak Burcu. Hmm. Evet arkadaşlar. Şimdi burada öncelikle şunu söylemek istiyorum. Tılsım üçlüsüyle ortak iş, ortak yaşam alanından bahsedilmekte. Yani bir ortaklık olabilir. Bu tılsım onlusu çıktığı için söylüyorum. Aileyle kurulan bir ortaklıktan bahsediyor arkadaşlar. Aile bireylerinden, kardeşlerden, işte amcalardan, dayılardan kim varsa tanıdık, kan bağı olan kişilerle alakalı bir ortaklık var. Ama bu ortaklıktan çıkıp gitmek istiyorsunuz arkadaşlar. Yani buradan ben ayrılmak istiyorum diyorsunuz. İstediğinizi alamamışsınız. Hiçbir şey sizin istediğiniz gibi olmamış. Çok emek verdim, çok çalıştım. Ya çok da sabırla bekledim ki bir şeyler düzelsin, düzelsin. Belki düzelir dedim. Bekledim, bekledim ama ah, hiçbir şey olmuyor. Tılsım yedilisinde ektiğini biçmek vardır arkadaşlar ve beklemek vardır. Burada da diyorsunuz ki ben artık o kadar sıkıntı yaşadım ki bu ortaklık benim e, canımı okudu diyorsunuz. Yani illallah ettiğiniz bir durum haline gelmiş. Artık maddi manevi sıkıntıya düşmeye de başlamışsınız. Böyle de bir durum olmuş ve akabinde de dengeniz bozulmuş arkadaşlar. Dengeniz bozulmuş. Buradan çıkıp gitmek istiyorsunuz. Aşağıdaki kartlarda da şimdi bakın Tılsım onlusu ve Kupa Şövalyesi ile şunu söyleyebiliriz. Ee, çok istediğiniz bir haber yolda. Yani bu parayla ilgili olabilir. Ailece beklediğiniz bir güzel haber olabilir. Artık e, bu ne olabilir? Onu kendinize göre lütfen düşünün. Mesela e, bir projeniz vardır, onaylanmıştır. Bir tasarım yapmışsınızdır, onaylanmıştır. E, kendi kendinizi yetiştirdiğiniz bir durumda diyorsunuz ki tek başıma hareket etmek istiyorum ve bir dengeye gelmek istiyorum dediğiniz bir durum varsa işte bununla ilgili bazı gelişmeler oluyor ve siz çok mutlu oluyorsunuz arkadaşlar. Dengeye geliyorsunuz. Burada da böyle bir durum çıktı. Ailece sevineceksiniz. Öyle diyeyim. Evet.
Hava çok sıcak. Cam da açsak terliyoruz. İnanın çok zorlanıyorum. Sıcak beni yoruyor. Herkesi yoruyor ama ben çok terlerim arkadaşlar. Evet. Devam edelim. Burada mücadele etmek var. Çaba göstermek var. Ne ile alakalı? Güce, kuvvete gelmekle alakalı bir çaba. E, bu öyle bir şey ki arkadaşlar, güçlenmek, kuvvetlenmek istemişsiniz ve size bu konuda destek olan biri var. Bu annenizin e, bir desteği olabilir. Maddi bir destek arkadaşlar. Size sunacağı bir yardım, bir destek var. Çok çabalıyorsunuz, çok mücadele ediyorsunuz ama yine de bazı sıkıntılarınız var ve bu sıkıntılarınızı alacak kişi de anneniz. Anneniz ya da anne yerine koyduğunuz, sevdiğiniz bir insan. Onun duaları var, onun desteği var ve onun desteği hem dualarla hem de maddiyatla. Evet, bence iyi bir şey, güzel. Evet arkadaşlar. Şimdi burada da kılıç beşlisi var. Kılıç beşlisinde yani iyi şeyler olmaz arkadaşlar. Arkadan konuşmak, iftira, yalan, dolan, haksızlığa uğramak vardır. Haksızlığa uğradığınız bir durum olabilir. Bu haksız bir kazanç da olabilir. Yani şöyle, bir yerden bir alacağınız varsa alamamış olabilirsiniz. Bir iş yerinde haksızlığa uğramış olabilirsiniz. Haksızlığa uğradığınız bir durum var. Arkanızdan konuşulan kötü bir söz, kötü bir dedikodu olabilir arkadaşlar. Öyle bir şey yaşanmış ki arkanızı dönüp gitmek zorunda kalmışsınız. Ve burada da inzivaya çekilmişsiniz. Ben bunu neden yaşadım? Bana bunu neden yaptılar? Neden yaşattılar? Bana bunu nasıl yaparlar? Diyorsunuz. Hemen yanında da bakın Kılıç dokuzlusuyla çok pişmanım. Çok pişmanım. Vicdanen rahat değilim diyorsunuz burada da. Sizi üzen, sizin vicdanınızı rahatsız eden, e, geceliğin uykusuz olmanıza sebep olan bir durum. Belki de siz izleyenler, siz yaptınız birine haksızlık ve bu haksızlık öyle bir şey ki arkadaşlar, belki çalışanınızda, belki tanıdığınız biri hakkında hani e, ileri geri konuştunuz veya sizin kendi yaptığınız bir hatayı başkasının üzerine attınız. Bu kişi de iftiraya uğradı ve sonrasında çok pişmanım diyorsunuz. Ama eğer bunu siz yaptıysanız, ki sanki siz yapmışsınız gibi de gözüküyor. Ee, bununla ilgili adım atıp gönül almanız gerekiyor. Eğer çok iyi tanıdığınız biri, bakın çok iyi tanıdığınız biri tarafından bu size yapıldıysa belki de o insan pişmanlıkla, hani bu pişmanlıkla gelip sizin gönlünüzü alabilir. İsterseniz buraya bir kart seçelim. Kötü bir şey yaşamışsınız. Yaşadınız ya da yaşattınız. Bu durumun düzelmesi lazım. Birisi size yaşattıysa çok e, e, kötü, vicdanen kötü, uyuyamıyor. Çok büyük vicdan azabı yaşıyor. Keşke yapmasaydım diyor. Çok pişmanım. Keşke yapmasaydım, çok pişmanım diyor. Sizi düşünüyor. Size haksızlık yapılmış. Ama bu iş yeri olur, bu aile olur. Bu bir arkadaş ortamı olur. Bir şey olmuş ama e, pişmanlık akabinde gelmiş arkadaşlar. Evet, şuraya çektim. Bakın dünya kartı çıktı. Çok kötü bir şey yapmışlar size. Sınanma var. Yani bu kişiyi e, her ne yaptıysa size sınanacak arkadaşlar. Sınanacak. Uyuyamayacak. Ona uyku yok. Ona uyku yok. Bunu söyleyebilirim. Dünya kartıyla sınanma. Yani o artık rahat edemez. Ona uyku yok arkadaşlar. Uyku haram. Kötü bir şey yapmış. Çok kötü bir şey yapmış. Büyük bir iftiraya uğramış olabilirsiniz. Evet, bu şekilde çıktı arkadaşlar. Eğer size uyduysa alıp kabul edin. Uymayanları almayın üzerinize lütfen. Alma verme dengesini sağlamak adına videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.